İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum, iyi ki doğdum. İyi ki doğdum ben. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bu sefer de benim doğum günüm geliyor arkadaşlar. Yarın benim doğum günüm. <laughs> Arkadaşlar, doğum günüm çok çok güzel ve ben de 10 yaşıma giriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, böylece tam dördüncü ve ortaokul sınıfı öğrencisi gibi olacağım. Evet arkadaşlar, doğum günüm 28 Ocak'ta ve ben de çok sabırsızlanıyorum. Fazladan bir sürü kişi gelecek. Dayım, teyzem, anneannem. Dayım, teyzem, anneannem, misafirlerimiz. Oho! Misafirlerimiz var. Oho! Doğum günümde misafirlerimiz, sadece büyüklerim geliyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomu şimdilik burada bitiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, doğum günümü de bilenler de yorumlarda belirtsin arkadaşlar. Ve doğum günüme de gelsin. Ve doğum günüme de gelsinler. Tabii benim doğum günümü bilenler tabii. Neyse, şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın.